Sevgili boğalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir genel açılım yapalım bakalım sizler için bu ay ne gibi enerjiler aktive olabilirmiş. Bunu da şöyle kenara koyalım. Destenin altındaki kartımızı. Canlar, bu ayın teması bazı konularla alakalı ciddi uğraşlarımız varmış. Yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişiz. Böyle tam kapıdan içeri girmek üzereyiz. Şöyle düşünün. Uzun zamandır üzerine çalıştığınız, uğraştığınız bir eğitim var. Sınavına girdiniz. Sınavınız çok iyi geçti. Neticesini bekliyorsunuz. Uzun zamandır üzerine çalıştığınız bir ilişkiniz var. Ayrıydınız. Barışmak için yine çaba sarf ediyorsunuz. Araya birileri girdi. Akşama sabaha haber bekliyorum. Elime çiçeğimi alacağım. Barışmaya gideceğim. Böyle bir durum söz konusu. Kendi hayatınıza, durumunuza göre yorumlayın lütfen. Ve kapıdan girmek üzeresiniz adeta. Kutlamalar yapabilirsiniz. Bazı itiraflar olabilir karşılıklı olarak. Bu gerek bir partner, gerek bir arkadaş, yani size içini dökmek isteyen herhangi bir kişiyi işaret ediyor olabilir. Bir yüzleşmeniz var. Buna dair bir arzunuz, bir tutkunuz, karar vermekte güçlük çektiğiniz bir konu ve bu kararın hem sizi hem de kararın diğer muhatabını çok ciddi etkilediği gözüküyor. Karar vermeyi geciktiriyorsunuz çünkü sonuçlarına ne ben ne de karşı taraf katlanabilmek durumunda kalacak mı? Bu acıyı hazmedebilecek mi? Bunun empatisi içerisindesiniz. Ve hani netice itibariyle bakıldığında da bu konu neyle ilgili diye sorduğumda bu bir ortaklık olabilir. Bu bir arkadaşlığın sonlanması ile ilgili bir konu olabilir ya da partnerliğin. Yani iki insan, iki konu, bir şeylerin arasında aracılık yapmak, aracıya ihtiyaç duymak ve bununla alakalı bir gecikme. Yani sanki biriyle barışmak istiyorsunuz ya onun size gelmesini bekliyorsunuz, özür dilemesini, ya da siz ondan özür dilemek üzeresiniz. Şartların olgunlaşmasını bekliyorsunuz. Bu sizi duygusal olarak yoruyor ve yıpratıyor. Yani söylemek istediğiniz sözler olabilir, itiraf etmek istediğiniz, içinizi dökmek istediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ama netice itibariyle baktığımda hislerin, duyguların karşılıklı olarak arka plana atılması, kendini çok göstermemesi, hissiyat ve duygusal anlamda yine bir doyumsuzluk, hep karşı taraftan isteme durumu. Bu siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir.
Yani duyguyla bağlantılı, ilişkilerle ve ortaklıklarla alakalı bir mesajla mevzuyu açtık. Hani diğer taraftan bu zamana kadar bu konuyla alakalı çok büyük zorluklar çektiniz ama artık çark size doğru işlemeye dönmeye başlamış. Yani sizin lehinize bazı olaylar, bazı durumlar, bu zamana kadar tıkanan durumların artık yavaş yavaş açılması söz konusu olacakmış. Yani bu süreç içerisinde hayatınızdan birilerini çıkarmak, ruhsal ve duygusal anlamda öyle büyük bir olgunlaşma yaşayabilirsiniz ki. Yani deriz ya hani hamdım oldum piştim. Tam da o şekilde. Bir metamorfoz dönemi düşünün. Transforme olduğunuzu ve eski formunuza bir daha asla dönmeyeceğinizi. Bu yaşadığınız duygusal durum sizi bambaşka birisine dönüştürebilir. Bazı insanlar sırtınızdan bıçaklayabilir bu süreç içerisinde sizi. Çok inandığınız, çok güvendiğiniz insanların aslında arkanızdan iş çevirdiğini, yalan söylediğini, sizi aldattığını, kandırdığını öğrenebilirsiniz. Bu da özellikle bir kadın figürü. Ateş tabiatlı, gururlu, burnu düşse yerden almayan, dik duruşlu ama zaman zaman hani sizin hayatınızı etkileyen ve ara ara fesatlandığını düşündüğünüz bir karakter olabilir. Orta yaşlı, öyle genç bir kimlik kişilikte değil, haberiniz olsun. Yine netice itibariyle bakıldığında içinde yaşayacağınız durum halet ruhiye şu şekilde: eskiyi özlemek, geçmiş, geçmişle alakalı konular, eskiyi yad etmek, eskiden gelen bazı ilişkilerin yeniden başlatılmaya çalışması, birilerinin sizinle barışmak için uğraşması, keza aynı şekilde sizin de karşı tarafla barışmak için uğraşmanız. Yani burada eski arkadaşlar, eski sevgili, geçmiş köklü dostluklar, bunlarla alakalı bazı ihanetlerin ortaya çıkması ve bundan sonraki süreçte birilerinin sizin hayatınızda gerçekten ne kadar yer hak ettiğine dair bir mesaj. Yani size de duygu odaklı bir ay çıktı. Yani bir yol ayrımı, belirsizlik, aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, hatalar. Yani bu ay gerçekten dikkat edin. Kim sizin dostunuz, kim sizin düşmanınız. Bazı insanlar çok yüksek gelebilirler. Hani derseniz ki bu ne yapmaya çalışıyor, benim iyiliğimi istemiyor galiba, ama tam tersi olur. Sizin sırtınızı sıvazlayan, size destekmiş gibi gözüken insanların size ihanet ettiğini görebilirsiniz. Yani bu fizyolojik, sevgililik vesaire gibi düşünmeyin. Dostane ve sizi yürekten derinden etkileyebilecek durumlar. Yani 100 yıllık arkadaşlıklarınız bazı söylemlerin size eksik taşınmasıyla Açık ve samimi bir duruşun sergilenmemesiyle bitebilir. Haberiniz olsun. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene gönderin canlarım. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.